Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir fight videosuyla karşınızdayım. Şimdi hemen aşağı doğru inelim. İnebilirsek tabi. Ben bayağı yüksekteyim. Niye ben de bilmiyorum. Aşağı doğru inelim hemen. Bulutların üstündeyim. Aşağıda kim var? Aa, bu kimmiş? Yok. Bu kimmiş? Obsidian'le alakalı. Arkadaşlar bugün Cold Not versus Warden. Arkadaşlar kuvvet iksiriymiş. Bir şey diyeceğim. Ya birader sen niye geliyorsun ya? Arkadaşlar geldim. Ee, az önce oyun crash oldu. Ee, yani beni attı oyundan. O yüzden şimdi tekrardan gidiyorum. Cold Not versus şey. Ee, az önce oyundan attı dedim, onu yazdı. Oyun kralları WhatsApp grubu. <laughs> Şimdi birader görünümü yüklenmesi o zaman anlıyor. Şimdi arkadaşlar örsün üstünde blok koyma sınırına kadar yolladım. Bunlar arkadaş değil bu arada bende. Eskiden eklemiştim, nasıl atacağım bilmiyorum. Şimdi Cold Not'a hemen bir davet alalım. Şimdi arkadaşlar bir saniye, ben birazcık sesi çıkayım. Sesi kısayım. Dün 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 dün. <laughs> Bak geldi geldi reis geldi geldi. Altın elma ve kuvvet iksiri ile beraber Cold Not'umuz geldi. Şimdi ben yine oyun donacak. <laughs> Ah. Arkadaşlar nedense böyle oyun donmaları olabiliyor ilk dünyaya falan girdiğimde. Bu arada sohbet edelim. Ne haber? Arkadaşlar Melon dizisinin yakında dördüncü bölüme gelecek. Sabırsızlanın. Sabırsızlan <laughs> Sabırsızlanmayın. Bir saniye, Türkçeyi unuttum. Her şey bitti. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ee, başlat. Cold Not versus Warden. Ah yara bak. Bak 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 bak. Taktik bulmuş. Warden eşlemedi bu arada. Duf, duf, duf. <laughs> Kaçıyor. Süpersonik patlamam gelecek. Oo. Kafa kafaya giriyorlar. Warden yanmıyor. Yavaşlattı. End kristali patlatıyor derken. Yalnız arkadaşlar Cold Not e, bayağı bir avantajlı bu konumda. Çünkü uzaktan uzaktan şey atıyor. End kristali. Uuu, süpersonik patlamalar yağıyor. Uuu. Z- Zort. Zortingen oldu sanki. Dın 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 dın. Sarhoş olmuş arkadaşlar. <laughs> Bak bak geliyor cengaver. Dın dırıt dırıp şık. <laughs> Geliyor cengaver. Bir saniye şu bloğu kırdım. Arkadaşlar kafa kafaya giriyorlar. <laughs> Giremiyor daha doğrusu. Tek ve süpersonik patlama geldi. Kaçıyor. Kaçıyor. Uuu, ikinci süpersonik patlama derken End kristali orada kaldı bu arada. Diğeri de kaldı. <laughs> Bir türlü patlatamıyor derken Warden iki, Ulaş sıfır. <laughs> Aha, şimdi buradan bu end kristalini patlatacak. Okla deneyecek mi? Yok, denemedi. Yok, deneyecek. Deneyecek. O, şuradakine sık bence. E, evet. Yandan bir ok geçti. Warden sinirli. Kolay oldu sanki. Kolay oldu. Bir daha. Bu sefer daha zor olacak. Arkadaşlar klavye benim Türkçe bilmiyor. Kolay oldu. Daha bu sefer bu sefer daha daha zor olacak yazdım. Arkadaşlar Warden koyacağım, artı yağmacı koyacağım. Bak bak hıyara bak. Ve başladı. Yanlarına dört tane de şey yağmacı. Bak yağmacılar atağa geçti bak bak. Uuu, büyük bir patlama oldu orada. Yağmacıların ikisi saldırıyor derken ben daha zor olacak demiştim. Bu arada şunlar saldırmıyor. Bunları bir öldürelim hemen. Arkada fight dönüyor şu an. İki tane yağmacı buraya koyalım böyle. Ulaş'ın yanındayken patlatıyorlar bir de. Aha, sıçtık. Arkadan iki tane daha koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bak bak. Ama Warden ikisine de saldırabiliyor bazenleri. Bir şey diyeceğim şunu bir. Tamam. O geri gelsin. Oo. Colt Note'un içi çok zor. Yani Ulaş. Derken uuu, kılıcına büyü basmış bir de. Kuzima'nın gücü var kılıçta. Warden orada tarlası yanmış köylüler gibi durarken Sanki kırk yıllık builder biraderi. Yağmacık. <laughs> Hayatımda böyle bir zor toluş görmedim ya. <laughs> Yapma mı? <laughs> Arkadaşlar ben yapmadım. Yapmadım. Ben yapmadım. Warden yaptı galiba arkadaşlar. Ben yapmadım. Kendisi yaptı. Gördünüz. Videodan izler yani. Bak bak. Warden sanki süpersonik patlama atamayacak. Ama kalkan tutuyor tabi. İki tane. Arkadan. Ah. <laughs> Uuu, süpersonik patlama. Hayır atma. Sakın atma. Sakın atma. Ulaşı sakın atma. Sakın atma. Sakın atma. Aha. O oyun kas. Ve bir süpersonik patlama. Kuvvet iksiriymiş bu arada bu. Ulaş söyledi. Mızrak geri geldi. Atmadım ben bu arada. Arkadaşlar yağmacıları yaktı Ulaş. Şimdi Warden lavda yüzerek yavaşlattı. Yağmacılarla fight giriyor şu an. Kaçıyor daha doğrusu. Ve yağmacı tarafından öldürüldü. Çok saçma. Lan bu mızraklar nereden geliyor birader? Baksanıza. Kendi yaverlerine saldırıyor. Ama Warden her şeye saldırıyor tabi. Hayvan. Diktatör Warden. <laughs> La buradayız la. Arkandayım. La. Dur. Şş, buradayım ben. Bak Warden Reis burada. Dur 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 dur. Arkadaşlar bunu da yenmeye başarırsa bir sonrakine Revenger de koyacağım yağmacıların yanına. Şimdi arkadan ufak bir e... Kuzma'nın gücü olduğu için arkadaşlar bu kılıçla hepsini teker teker alt edebiliyor. Hop. Şunu alalım da o almasın. İyi süpersonik patlama geldi oradan. Tekrardan bir süpersonik patlama. Warden Love'da çok yavaş yürüdüğü için full süpersonik atıyor. Ee, o tam atıyordu ki bu sefer daha zor olacak. Bu sefer daha zor olacak dedim. Şimdi koydum Warden'ı. Ama Revenger'ları sonradan koyacağım. İlk bir Warden saldırıya geçsin. Revenger'lar ondan sonra gelecek.
Ee, patlattı. Warden saldırıya geçiyor derken Revenger'ları koyayım bence birazdan. Aynen. Bak bak Revenger'la da hayvan gibi saldırıyor şu an Ulaş'a. Kalkandan işlemiyor Allah'tan. Ben daha zor olacak derim mi derim. Oo, ama Kuzima'nın gücü olduğu için ikisini de kolay alt edebilir derken Warden aradan bir süpersonik patlamayla girdi ve Ulaş'ı alt ettiler. <laughs> Revenger. Şimdi Revenger'ları da öldürüyor. Ups. Uuu, fight. <laughs> Arkadaşlar yanımıza çekelim. Ben bunun doğum yerini buraya ayarlayayım bir saniye. En iyisi. Bak bak gidiyor şeyi alıyor. Arkasına ben olduğumun farkına vardım acaba? Ne haber canım? <laughs> Şimdi Warden tarlası yanmış köylüler gibi geliyor. İlk hasarı Ulaş vursun, tamam. Warden saldırıya geçti. Hadi bak saldırın, orada Ulaş var lan. Bak bu sefer daha zor olacak. Bunu söyledim ben Ulaş'a. Bak Revenger'lar geliyor. Ardına şeyler geliyor derken. Zaten derken. Kıt kıt. Aha Revenger'ın birisi öldü. Arkadaşlar roundlar gittikçe zorlaşıyor. Warden Warden hiç vuramıyor ki. Ha, Warden saldırmıyor. Şimdi anladım ben. Warden hala tarlası yanmış köylüler gibi oturuyor. Ha bu lavda gidemiyor. Yavaş gidiyor daha doğrusu. Aha. Bruh, kendini patlattı. Bunu da sen yaptın derse de artık. Bayılırım. Arkadaşlar tekrardan bir takviyeler. Warden artık gitsen mi acaba? Asıl V S sensin birader. Sen git ki. Videoda kim sektirdi lan onları? Kankacım gider misin bak? Şimdi lavı kapatayım diyorum, Ulaş'a haksızlık oluyor. Tamam gidiyor. Warden saldırıya gidiyor. Lan mızrak ne alaka? Warden fight. Süpersonik patlama ile Warden'ı tekrardan Ulaş'ı alt etti. Şimdi yaverlerini öldürüyor Warden. Oğlum bu çok zor. Ben böyle yapamam. sekiz kişi koyuyorsun. Koyma da. Bak ben dedim. Zor ama. Zor ama. Gülücük.
Ama arkadaşlar Ulaş Warden'ı çok kolay alt ediyor. O yüzden ben de yaverleri koyuyorum. Yeter, her doğduğumda bin tane koyuyor. Nasıl keseyim hepsini? Bana ne? Tamam bak üç tane koydum. Daha koymayacağım. Bir sonraki rounda kadar hiç koymayacağım. Bak bir sonraki rounda kadar hiç koymayacağım. üç tane var sadece. Yaverleri öldürüyor zaten Warden bir de. Tam kamikaze taktiği yapacak. Hiçbirisi ölmedi. <laughs> Bak Warden zaten kendi yaverlerini öldürüyor. Bunu zaten önceden koymuştum. Bunu mızraklayalım. O değmedi bu arada. Şu değdi. Ölsene birader. Neyse tamam. Öldü bu arada. Colt'un şu taraflara doğru gitti sanki. Lan ne yapıyorsun burada? üç dört tane Warden var. What dedin gülüm? Öncekiler de geliyor. üç dört tane Warden. Lan bir tane var. yüz tane de şey koyuyorsun. Bir tane War Warden var. Ben nedir item sette keseyim hepsini. Arkadaşlar bir şeyler diyor. Anlamadım ben. üç dört tane Warden ne birader? Bir tane var. Her doğduğunda üç tane. Ay yağmadı, yağmacı. Kanka zor ama kolay kesiyon. Ne yapayım? Gülücük. Zor deyip gülmek kolay. Evet. Kolay gülüyorum ben. Warden nerede bu arada? Arkadaşlar Warden bakkala gitmiş galiba. Bir dahaki videoda ben koyacağım, sen yapacaksın ok mu? Yo. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Kaç. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Bulacak beni. Hayır. O zaman bir tane Warden koy yeter. Hayır.
Arkadaşlar Warden'ı öldürmek için öyle yaptım bu arada. Arkadaşlar bir tane Warden koymak sizce saçma değil mi? Ulaş zaten çok kolay kesiyor hepsini. Ben video uzasın diye yapıyorum. Round dört. Fight! Bak arada dört tane yağmacı koy, yağmacı koyacağım. Kolay keserse bir tane de Ravager. Bak ama böyle patlatarak Warden'ı çok kolay kesiyor. Bak iki tane koydum. İki tane koydum sadece. Di- diğer ikisini de biz e, Warden öleceği zaman koyarım. Böyle biter. Bak kaçıyor şu an. Karanlık ya, göremiyor. Karanlık efekti var. Ha sen he, ondan o sekiz tane Warden koyuyorsun diyor. Oo. <laughs> Tut tut fut. Ah yavaşlattı. Hı. Bak lavın etrafında dolaşıyor ki. Ha, süpersonik patlama atıyor. Şimdi. Ha bak bu burada kristal koyuyor ki. <laughs> Sizi habere sonik patlama atıyor. Hop. Bekçi Cold Note bekçi tarafından kovalanırken ses yüklü bir çığlık tarafından yok edildi. Hayır hayır arkanda vurdun. Nereye atıyorsun? Babam mı Legolas'tı? <laughs> Yanıyor. Altın elma yesene. Yanıyorsun birader. Yanıyorsun foto. Tek yedi. <laughs> Altın elma yemeden saldırması çok saçmaydı çünkü. Zaten uzaktasın birader. Ne cengaver gibi koşuyorsun üstüne. Altın elma yemeden. Kalkanı da yok bunun. Ha kalkanı kırdı galiba. Durdu durdu durdu. Şimdi süpersonik patlama. Yine ses yüklü bir çığlık tarafından yok edilecek. Hadi benimle birlikte mızrak atayım hadi. Mızrak atıyorum. <laughs> Arkadaşlar geriye çekeceğim onu. Kurtaracağım. Yapma yapma. Hayır hayır gel buraya. <laughs> Tamam tamam hiçbir şey yapmıyorum. Ama birader ben jüriyim, hakkım var. E, komik olsun video. Havada tek mi yedi bana mı öyle geldi? Arkadaşlar sanki bir tane Warden çok zor gibi. Kuzey yapma yapma. Bir tane oltaya mız mızlık etme. Bak abin yanında görüyor musun? Bak sana vuruyor böyle.
Birader Warden yanında saldırsana bana laf sokacağını. Bak kokluyor seni. Her öldüğümde de yeni Warden koyma. Her öldüğümde yeni Warden. Ne yaşıyor bu? Bir tane Warden var birader. Her roundda bir kere bir tane Warden koyuyorum. Canım videodan izle. Bir tane Warden. Videodan izle, bir tane Warden. Bunu cana full. Arkadaşlar bak videoyu durdursam böyle yaparım. Bana ne iki üç defa canını azalttım. Ben sen yeniden koyuyorsun öldürdüm. Ben sen yeniden koyuyorsun. Ya bir sus ya. Arkadaşlar bahane uyduruyor ya. Bahane uyduruyor ya. Gelsin videoları izlesin birader ya. Ben ne zaman öyle bir şey yaptım birader. Bak full troll olsa video başla Ulaş'ı fena trolledim yazarım. Bak ağzına tükürdü şu an. Ben hiçbir şey de yapmadım. Videodan izlesin hocam. Lav nerede? Burada canım. Bak burada jacuzzi yapıyorum. Burada. Oh jacuzzi oh. Arkadaşlar lav koyuyor ki yavaşlatsın diye. Sen benim jacuzzi'mi çaldın. Sen ben... Ben bir de iki tane yağmacı koyacaktım. Koymayayım. Bir tane Warden'ı bile mızmızlı gelip kesemiyor. Aha. Bak bak. Kendini patlatacak sonra kuzeyi yapma diyecek. Bak ben dedim çünkü. Aha. Warden fokuslandı. Süpersonik patlama atacak. Ver patlamayı. Ver Süpersonic'i. Ver Süpersonic'i. <laughs> Çok hızlı geldi. Ok atamadı arkadaşlar. Bak bak gidiyor. Patlattı. Ne kendisi hasar aldı ne de Warden. Ve tıngılı fıs. Yerde ölüsü kaldı. Arkadaşlar delikleri kapatayım da düşmesin. Ulaş. Keşke savaş savaşçı köylüler de koysaydım. Bu böyle çok yenemiyor. Video izlesin hocam. Ben yenemeni koymadım. Hadi aslanım sana güveniyorum.
<laughs> Süpersonic, full süpersonic atacak bu sefer. Oo. İki tane yağmacı koysam ölür mü lan? Çiu. Yeter. Çiu. Çiu. Bak iki tane şeyini de sonradan koydum arkadaşlar. Kaç like gelsin. Kaç like gelsin derim. on. on like istiyor. Oo! <laughs> Uçurdu beni. Ben patlatmadım bu arada. Uçuracak. Bak ellerim şu an telefondan çektim bak. Bu iyi ki aklıma gelmiş. <laughs> Hayır öldü. Gelme. Kendini niye patlatıyor bu? İntihar edemezsin. Etti. Gel bak seni tutacağım ben böyle. Gel buraya Johnny. Gelmelisin buraya. Hayır. Johnny kendini patlattı. Hayır. Hayır. Kaskını kırdı. Kendi kaskını kırdı birader. Setini mi kırmaya çalışıyor bu? İsterse ben yaparım. Bunu ben yaptım ama çok içimden geldi. üç, iki, bir, son. Hadi bay bay. Atamadım.